Merhabalar. Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldiniz.
Sana da hayırlı olsun.
Başkanım hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Merhabalar. Herkese merhaba. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çekiyoruz. Sayın Başkanım. Bir alacağım başkanım. Başkanım, çekiyoruz.
Mersin'imize hayırlı olsun.
Basın ekibi biraz hızlı olabilir mi arkadaşlar? Basın ekibi hızlı olsun.
Mersin memnuniyetle siz değerli Mersin halkına yürekten teşekkür
Arkadaşlar hızlı ilerliyoruz, rica ediyorum. Hızlı ilerliyoruz. Evet arkadaşlar hızlı.
Tüm kalbimle selamlıyorum. Yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkürler Mersin. Tüm kalbimle selamlıyorum. Yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkürler Mersin.
Dur palmiyeler gelsin de.
Abdullah.
Allah'ına kurban başkanım.
Büyük başkan! Büyük başkan! Büyük başkan! Büyük başkan! Büyük başkan!
Var bu kutlu gün bizim, zafer Bizim görüyoruz arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.
otuz bir Mart seçimlerinde
Hoş geldiniz. Bu mutlu günümüze hoş geldiniz. Öncelikle beni bugün de yalnız bırakmayan başta il başkanımız, örgüt başkanlarımız, yeni seçilen Çiçe Burnunda belediye başkanlarımıza, sayın milletvekillerimize, siz sevgili Mersinlilere, hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayılı gün çabuk geçer. Mersin için halk kararını verdi. Sayılı gün geçti. Mersin halkı büyükşehirde Vahap Seçer dedi. Ama sadece Vahap Seçer demekle kalmadı. Tarsus'ta genç belediye başkanımız Ali Boltacı seçti. Toroslar'da bir tarih yazıldı. otuz yıl aradan sonra Abdurrahman Yıldız'ı seçti. Yenişehir'de Abdullah Özyiğit'le devam dedi. Yine Mezitli'de genç başkan Ahmet Serkan Tuncer dedi.
Silifke'de beş yıl aradan sonra Silifkeliler dedi ki iki bin on dokuzda elimizdeki altını yitirmişiz. Mustafa Turgut'u ikinci kez seçti. Bitmedi. Aydıncık'ta Özkan Kılıçarpa'yı, Anamur'da Durmuş Deniz'i seçti. Bütün ilçelerimizde, bütün adaylarımız gecesini gündüzüne kattı. Sadece kendisine değil, Büyükşehir Belediye Başkanı, Vahap Başkanları için de çalıştılar. Hepsine teşekkür ediyorum. Tüm örgütümüze teşekkür ediyorum. Bize oy veren, vermeyen hemşerilerime teşekkür ediyorum. Beş yıldır çalıştık. Mersin dedik. Mersinli dedik. Kadın dedik, çocuk dedik. Yaşlı dedik. Garip kureba dedik. Onların yanında olduk. Acısıyla acılandık. Mutluluğuyla mutlu olduk. Tatil demedik. Gece gündüz de demedik. Kendi sağlığımızı bir kenara bıraktık. Çocuklarımızı, ailemizi belki de günlerce, aylarca görmedik. Onları hissetmedik. Ama Mersin halkının her zaman yanında olduk. Bildik ki bu görevler kutsaldır. Bu görevler halkın bize verdiği emanettir. iki bin yirmi dört seçimlerinde Mersin halkı kendi belediyesine, halkın belediyesi Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne, halkın başkanı Vahap Seçer'i seçti. Halkımızın ferasetine güveniyoruz. Hassasiyetleri, demokratik refleksi çok iyi kullanır. Daha dokuz ay önce iktidara getirdiklerine yeter artık dedi. Yeter yaptıklarınız. Bu şatafat, bu saltanat, bu zam, bu zulüm buraya kadar. Dokuz ay sonra siz bekleyeceksiniz, başka bir partiyi yerel iktidara getiriyoruz dedi. Mustafa Kemal'in kurduğu Altı Oklu Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'de birinci parti yaptı. Halkımıza güveniyoruz. Halkımıza inanıyoruz. Beş yıldır değerli hizmetler oldu. Mersinliler Mersin'e sahip olan, Mersin'e sahip çıkan, Atatürk'ün emrine uyan bir başkan buldular iki bin on dokuzda.
Başkanları Mersin'in ve Mersinli'nin yanında oldu. Mersin'in gelişmesini önemli, önemsedi. Mersin'in kalkınmasını önemsedi. Ben onurlu, şerefli Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanıyım dedi. Ama tüm Mersinlilerin belediye başkanıyım dedi. Ayrımcılığı ortadan kaldırdı. Yolu yaparken herkese yaptı. Altyapıyı yaparken herkese yaptı. Sosyal yardımları, destekleri herkese yaptı. Beş yıldır Mersin'de bir huzur ortamı vardır. Mersin huzurlu bir kenttir. Mersin barış içinde olan bir kenttir. Mersin yücelen bir kenttir, kalkınan bir kenttir. Bunları hep beraber yaptık. Bundan sonra daha da iyi olacağız. Şimdi zor günler geride kaldı. Biz bunları da aşarız. Biz bu ülkenin insanıyız. Her yurttaşımız bizim nezdimizde eşit yurttaştır. Herkesin kimliği, herkesin dini inancı, mezhebi meşrebi onun onurudur, şerefidir. Mersin'de herkes kendini rahat hissetsin. Herkes Mersinli. Herkes cesurca, onurluca ben Mersinliyim desin. Hepimiz Mersinliyiz. Herkes Mersinliyim demekle Mersin'e sahip çıkar. Mersin'i yüceltelim. Mersin'i tanıtalım. Türkiye Mersin'i tanısın. Daha bize büyük zaferler bekliyor. Bu daha başlangıç. Bu Türkiye için bir şanstır. Siyasetin tıkandığı yerde bir kanal açılmıştır. İnsanların dikkati bizim üzerimizde. Aldığımız altı oy bizim değildir. Her on oyun altısını aldık ama bizim değildir. İçerisinde emanet oylar vardır. Oyların bize verilme nedeni bir, hizmetlerdir. İnsanlar memnundur. Bu yönetim ayrımcılık yapmıyor. Bu yönetim çalışıyor. Paramızı israf etmiyor. Onun için oy veriyoruz. İki, bugüne kadar vatandaşlar alternatifsizdi. Tek başına giden bir iktidar. Vatandaş şunu diyordu. Alternatif bulabilsem ders vereceğim. Şimdi alternatif buldu. Dedi ki beş yıldır bu belediye başkanları aslanlar gibi şehirlerini yönetiyor. Neden olmasın? Neden olmasın? Daha fazla belediye başkanları çıkarsınlar. Bir daha görelim. Ondan sonra da aynı başarıyı gösterirlerse iki bin yirmi sekiz yılında yapılacak olan seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapalım.
Bu şansı bize verdiler. Mersin büyüyecek, Mersin ihya olacak, Mersin refah kenti olacak. Her şeyden önemlisi huzur kenti, barış kenti olacak Mersin. Hepimiz biriz, beraberiz. Biz koca bir Mersin'iz. Biz koca bir Türkiye'yiz. Mersin'de herkes rahat olsun. Tarsus'a sesleniyorum. Anamur'a sesleniyorum, Mut'a, Çamlıyayla'ya. on üç ilçemizdeki vatandaşlarımıza sesleniyorum. Vatandaşlarım, kendinizi iyi hissedin. Kendinizi rahat hissedin. Hepinizi seven, hepinize saygı duyan belediye başkanları var artık. İnsanları ötekileştirmeyen, hassasiyetlerine dokunmayan, dinine, inancına, mezhebine, meşrebine karışmayan, milli duygularını sömürmeyen belediye başkanlarınız var. Hiç kimse endişede olmasın. Mersin artık gülen bir kenttir. Mutlu bir kenttir. Bugün mazbatamızı aldık. Hayırlı olsun. Diğer başkanlarımız da aldı. Hepsine hayırlı olsun. Yeni başkanlarımız var. Deneyimli olanlar var. Başta Büyükşehir Belediye Başkanı şahsım olmak üzere diğer değerli belediye başkanlarım, daha önce başkanlık yapanlar, yeni başkanlarımızın yanında olacağız. Aman onları mahcup etmeyeceğiz. Onlara destek veren vatandaşlarımızın üzülmesine fırsat vermeyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Ali Başkan Tarsus'ta yeni belediye başkanı. Ama biz onun yanındayız. Toroslar'da Abdurrahman Yıldız'ın yanındayız. Ahmet Serkan Tuncer'in Mezitli'de yanındayız. Mustafa Başkan zaten deneyimli. Silifke'de. Ama onun da tabii ki yanındayız. Aydıncık'ta Özkan Hoca'nın, Durmuş Deniz'in Anamur'da yanındayız. Anamurlular, Aydıncıklılar, yeni kazanılan bütün ilçelerimiz rahat olsunlar. Muazzam bir belediyecilik dönemi gelecek. Artık bundan sonra çalışmalar hızlanacak. Bundan sonra çok daha güzel işler yapacağız. Metronuzu yapacağız.
Metronuzu yapacağız. Sözümüzü verdik, takip edin. Alt gelir grubundaki yurttaşlarım, kira yükünün altında boğulan, ezilen yurttaşlarım, sosyal konut yapacak Vahap Başkanınız sizlere. beş yüz dönümlük Müftü Deresi Yaşam Parkı'nı yapacak Vahap Başkanınız. Kadınlara, çocuklara, yaşlanmışlara, kadın üreticilere, çiftçilere, herkese ama herkese burada yer var. Burası halkın belediyesi, halkın belediyesi.
Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer. Kaplan gibisin, çok değerlisin. Siyaset bir yana, sen Mersinlisin. Yaşlı veya gençsin, kadınsın erkeksin.